Ağlama Beşiktaş ağlama. Bir hafta kaldı maçlara. GS'yi yenersin rüyanda. GS sana gol atınca top kenarda ağlama. Sakın bir daha bize yaklaşma. Icardi'ye de dokunma. Görürsün gününü inşallah. Eğer sahada buluşursak sahaya gömeceğiz. Gününü göreceksin sonunda. Bunu aklından çıkarma. Unutursan 5 Kasım'ı hatırlatırım sana. Tokatı basarım uçamazsın. Kulağında çınlatırım. Ama çıkan gol sesleriyle 5 Kasım 2-1 yendiğimizi hatırlatırım sana. İzlerim maçları goller ile. Bak gene yendik sizi 3-2. İsterseniz yine golleri. Yağdırırız size golleri. 2-1 veya 3-2. Beşik'te ağlama bebek taş. Yo yo ağlama bebek taş. Yo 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 ağlama bebek taş.